Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere farmasi askıdan alma işlemi nasıl yapılır onu anlatacağım. Farmasiye yeni kayıt olan bir girişimci, bir danışman 60 gün süre içerisinde hiç sipariş girmezse hesapları silinmez, askıya düşerler. Aynı şekilde eski danışmanlar da 6 ay içerisinde hiç sipariş girmezlerse askıya alınırlar. Bu danışmanlar tekrardan farmasi hesabı askıya düşen bir girişimciyi tekrardan aktif etme işlemine ise girişimciyi askıdan alma işlemi diyebiliriz. Farmasi girişimcisinin nasıl askıdan alınacağını öğreneceğiz hep birlikte. Öncelikle farmasiinc.com'dan giriş yap diyoruz. Eğer askıdan alacağımız girişimcimiz şifresini bilmiyorsa giriş yap butonuna tıkladığımızda şifremi unuttum kısmına tıklıyoruz. Öncelikle girişimcimizin şifresini girişimcimize gönderiyoruz. TC'sini giriyoruz. Buradaki güvenlik kodunu yazıyoruz. Eğer güvenlik kodunu yenilemek isterseniz yenileye tıklıyoruz. Sonra güvenlik kodunu da kutucuğa yazıyoruz. Daha sonra da şifremi unuttum butonuna tıklayarak gönderiyoruz. Girişimcimiz telefon numarasını değiştirmişse şifre gitmeyeceği için o zaman da askı GSM değiştir diye bir bölüm var. Ona tıklıyoruz. Buradan kişinin TC'sini, doğum yılını ve hangi ilde kayıt olduysa ilini yazıyoruz. Ve bilgilerimi doğrula dedikten sonra gelen adımları devam ettiriyoruz. Önce numarasını güncelliyoruz. Numarası güncellenince kişiye şifre gönderilecektir. Ardından kendi sayfamıza giriş yapıyoruz. Askıdan üyeyi kim alacaksa kendi sayfamızdan girişimci girişini yapıyoruz ve hızlı erişim bölümünden askıdan al bölümüne tıklıyoruz. Askıda olan girişimcimizin TC ve şifresini yazıyoruz. Girişimci bilgilerini getir diyoruz. Girişimcimizin bilgilerini getirdikten sonra onay kodu gönder diyecek size. Yani girişimciye doğrulama kodu gönderiliyor. Haberi var mı, var mı diye bir güvenlik adımı diyelim biz buna. O kodu O kodu da buraya girdikten sonra kimin üyesi olacaksa onu seçiyoruz ve kaydet diyoruz. Ve askıdan alma işlemimiz gerçekleşmiş oluyor. Askıdan almayı kendi sayfanızdan yapın. Yani askıdan üyeyi siz kendiniz alın. Eğer buradan askıdan alma işlemini yaparsanız, yani bu kısımdan kendi sayfanızı açmadan yaparsanız kaydınız rota düşer. Ve rottan 6 saat içerisinde almazsanız kaydınız orada kalır. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.